Ee, on dokuz Ocak, on dokuz Ocak Perşembe. Bugün e, analitik geometri çalıştım. Acilin ilacından, geometri ilacından. Ee, bir de Türkçe denemesi attığımız ve renk. otuz sekiz dakika sürdü. otuz beş soru beş yanlış. <clears throat> Bir de bugün A Y T denemesi olduk Spara'nın. Ee, şu. Ya edebiyat on iki yanlış üç boş geldi. yirmi iki net. Kötü. Şimdi şöyle, benim zaten edebiyat yani çok iyi değil. Bu divan edebiyatı ve öncesi falan filan. Ama ben on birinci sınıfı unutmuşum, onu öğrendim. Mesela bu soruyu yanlış yapmışım. Bu soru normalde kolay bir soru. Yani çalışırsan kolay bir soru. Mesela şunu yanlış yapmışım. Şu tamam, bu boş olabilir. Evet. Ee, ha, mesela bunu değiştirdim. Ya aynen işte bunu biliyorum, neyse. Ya on birinci sınıfta da biraz eksiklerimiz çıkmış. Onlara bir çalışacağım. <clears throat> Onlara bir çalışmam lazım daha doğrusu. Ee, sonra tarihten iki yanlışım geldi. Aynen bir şu. Bunu hiçbir şeyde görmemiştim. Yeni ilk defa gördüm. Tamam, güzel. Bir de şu. Ha, ikisi de güzel sorular. Ha, bir de şu. Ee, tarihte aynen. Coğrafyada da çok geldi. üç yanlış geldi. Zaten altı soru mu ne var? Yani olmadı da bu. Neyse tamam, matematikte de matematik biraz güzeldi. Yani zordu. Zor ve güzeldi. Çok zor değil ama güzeldi yani. yirmi dört doğru beş yanlış geldi. Yanlışım çok geldi. Neden? Şunu yani keşke ilk defa baktığımda keşke geçseydim, sonra dönseydim. Yani bu bir yanlış. Şu soruyu küme sorusunu yapamadım. Şunda dikkat hatası yapmışım. Başka başka. Şu soru güzel bir soruydu. <clears throat> Şu soruyu da yanlış yapmışım. Ee, yani bu soruyu mesela bilmeden yani neden işaretliyorsun bilmiyorsun madem. Şu soru güzel bir limit sorusuydu. Nasıl çözdüğümü ben bile şu an yapamam yani. Bir şekilde yaptım, nasıl yaptıysam salladım mı bilmiyorum. Ya analitikte analitik genellikle doğru çıkıyor Allah'a şükür yani. Analitik hiç çalışmamama rağmen güzel çıkıyor maşallah. Yani bir çember analitiğini bilmediğim için oradan yanlış çıkıyor. Şu mesela ya böyle sorular gelince mesela bu trigonometriden çözülüyormuş, kosinüs teoreminden. Yani ben bunu o an anlayamam. Yani bilmiyorum. Biraz daha fazla soru çözmem lazım herhalde. Ee, şu soru da mesela trigonometri sorusuymuş. Ya bunu trigonometrinin çözeyim dedim de belki değildir dedim. Çünkü yani kırkıncı soru belki bir şey sorusudur dedim de hiç öyle değilmiş yani. Geometrim güzel. Geometrim güzel Allah'a şükür. Maşallahımız var hocam. Ee, öyle.
Yani bence bu kötü bir net. Yani daha iyisini yapabilirdim. yirmi dört doğru. Yani beş yanlış yerine dört yanlış, üç yanlış falan yapabilirdim. Yani biraz daha iyi yapabilirdim yani. <clears throat> Öyle. Bugünü böyle kapatıyorum. Yani daha kapatmıyorum. Asıl yeni başlıyorum. Ee, geceden sabaha kadar çalışmayı planlıyorum inşallah. <clears throat> Sabahta iki üç saat bir siesta öğle uykusuna yatarım. Sonra tekrar kalkarım, basarım falan. Zaten bugün ertesi günde işte on gibi yatarım ya. Erken yatarım biraz daha. Öyle, bugünlük bu kadar. Ee, tamam oğlum işte yatın artık.